Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü bölümümüzde Sabi ile Bernadette'le Mate ile beraberim. Türk yiyeceklerini nasıl tattıysak bu sefer Türk içeceklerini tadacağız hep beraber. Ve bakalım Macarlar Türk içeceklerine karşı nasıl tepki gösterecekler hep beraber izleyelim. birinci içeceğimiz. Bizim milli içeceğimiz zaten. Herkesin çok iyi bildiği, herkesin aşina olduğu bir içecek. Adını söylemeyeceğim çünkü Macarca'da da hani Macaristan'da da bunu içiyorlar. Artık bilmeye başladılar insanlar. E, dönerin yanında çok fazla içiyorlar bunu. Şimdi ne olduğunu tekrardan söylemeyeceğim. Söylediğim zaman çünkü artık hiçbir esprisi kalmayacak. Hep birlikte göreceğiz artık. Sobi, <laughs> mate. Bakalım ne diyecekler. <laughs> Aha, duydum. Ó, oh, ez nagyon Na? jó, finom, Iron. Jó, sikerült. Oh, Ó, nagyon jó. Ez nagyon jó. Ez tényleg nagyon-nagyon finom. Az Annyira jó. krémes, vagyis el nagyon-nagyon lágy. Sokszor van amúgy ilyen savanykásabb íz rajta sok helyen Magyarországon, de ez, ez nagyon jó. Bunu bu de ben kendim evde yaptım. Hani bunu birçok şeyi zaten hani Türkiye'den getirdim. Ama bunu evde yaptım. Fél. Çünkü bozulma riski vardı. Ondan dolayı bunu burada Macaristan'da yaptım. Ez nagyon finom. De azért ez másom. Ezt én készítettem. Különben, ja, Evet, ja. Ehhez egy kis joghurt, só, Jó. meg víz kell Aztán igazából. Giros <gülüyor> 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 giros diyor bak işte aydat. Ya döneri yanında Giros'u yanında çünkü şimdi Macaristan'da giros diyorlar yani Yunan döneri. Burada birazcık daha böyle kızarmış patatesle, salatayla, sosla böyle bir yoğurtlu sosları var onların. Ee, öyle o şekilde yedikleri için Macaristan'da giros olarak biliyorlar. Herkes de içti zaten. Mahtevi bitirdi, Nehti de bitirdi. Sabi? Ne muhakkak ama ben şimdi benim Na, akkor finom, finom, baya mindenkinek. De dertti, çok, nagyon meleng be, çok, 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 bayağı çok, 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 bir çok, içeceğimize geçelim. Bakalım onu nasıl beğenecekler. E, göreceğiz artık. <laughs> Evet, şimdi şalgam suyunu tanıtacağım Macarlara. Bizim sevdiğimiz, bildiğimiz ya herkesin tabi damak zevkine uymayabilir, herkes sevmeyebilir ama ben çok seviyorum açıkçası şalgam suyunu. Bakalım ne diyecekler. İlla tamam içine koyalım mı? Koyalım. Koyalım. Nem, savanyúság, savanyúság. Ez gondolom. a savanyú káposzta. csak már elkét jön, azt hogy tépkivéri zsák, ne meg, György ez első neki. Ez. Én nem tudom, hogy ez mi. Én céklára nem mondom volna, de es. nem az. Ezen túl kell. Ez hordós azt káposzta szag. Olyasmi, ez valami savanyúságnak <laughs> az ideje. <laughs> Hú, nagyon rossz. Lehet, nem iszom most meg az egészet, <laughs> nem fogyasztom el. Lehet, én is elteszem a <laughs> valapra. <laughs> Szerintem ez nem üdítőként funkcionál, hanem ez szerintem valamilyen ez ilyen vagy valaminek a leve egészséges lehet, de, de ez nem, olyan jó ez íz egy ízű. Nem egy tipikusan magába fogyasztható, nagy mennyiségben fogyasztható dolog. Mi szerintetek akkor? Lila káposztának a leve. Káposzta vagy cékla? Szerintem a kettő kérdő. Savanyú káposzta, cékla, színezőt. Talán, <laughs> és <laughs> Vörös reteknek a leve. egy Amunem, ne kadar yiyor <laughs> ne rosu. Çorba hala akıllarında kaldı. Kesinlikle yemezler. Nami. Ne yaptın bu? Ne yapıyoruz? Türk yiyecek videolarını tepkilerini daha önceden izlemeyen varsa eğer, aşağıdaki açıklama kısmında bırakacağım onu da oradan da izleyebilirsiniz. Şimdi <laughs> şalgam suyunun üstünde daha fazla durmadan bir sonraki içeceğimize geçiyoruz. Bakalım onu nasıl beğenecekler. Most Birazcık daha ekstrem bir içecek var. Herkesin sevmediği bir şey. Hani Macar damak lezzetini, zevkini bildiğim için buna hani böyle çok fazla sevebileceklerini düşünmüyorum açıkçası. Ee, ama tamam ben onlara bırakacağım. Hiçbir şey demeyeceğim. Ee, bakalım beğenecekler mi? Beğenebilirler yani belli olmaz sonuçta ama hadi görelim. Uah. Atıbı bıraktım ot otomoda tekrar. En iyi da az erer. En iyi mengi maçopotam yok. Ez az jó, mint a Harry Potter cukorkába hozom, ami hány Nem, ezt meg fogom tudni mondani. Nem, várjál, ezt mindjárt mondom neked. Uborka? Nem, mindjárt mondom. De kovászos uborka Nem, hasonló. Másnaposságra van ez is. Annyira idegesít. Ilyet szerintem enni szoktam valami ilyen illatot, vagy valami. Kokoracslé. Nagyon rossz lesz. Ez is olyas, ez mint az előző, hogy ilyen savanyos. Tudjátok, hogy le fog előzőzni. Ne, ne zmožná kam še izli. Tmika to pohorat, le tudnátok to tako Ne Nem. Le tu nám. No, já nehozím. taky to se uvedne. Mm. to banky, to je mi uborka. taky. No, ne, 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 Ez a savanyúságnak a leve, tehát savanyúság lé. Egyébként Egyébként mamáik szokták. Főleg idősebbekre jellemző, hogy sajnálják, hogy valami kidobni, vagy ilyesmi, és akkor megisszák. Az idősek, a... ők meg szokták meg hogy nagyon jó, mert C-vitamin, meg vitaminok vannak benne, és hogy nagyon Igen. Ne nekem a már biztos, hogy megisszák a, a savanyúságnak a levét, de így, hogy mondjuk boltba bemész, akkor biztos, hogy nem tudsz venni. Ja, dedim gibi, hani birçok turşu zaten, burada şekerli yapılıyor, şekerli yapıldığı için de hani şimdi turşunun suyu nasıl tuzlu olabilir, nasıl böyle bir tada sahip olduğunu zaten eh, birazcık bir soru işaretine girdiler ama yani hani çok fazla kötü tepki vermediler, gayet iyi. Neyse, şimdi o zaman bir sonraki içeceğe geçiyoruz. Şimdi zaten artık böyle sıcak içeceklere doğru geçiş yapacağız. Şimdi soğukları bitirdik, denedik. Bakalım bu sıcak içeceklere karşı nasıl tepki gösterecekler. Göreceğiz. <laughs> Ta Türkiye'lerden getirdiğim çaydanlık. Türkiye'den Macaristan'a çaydanlık getirdim ya. Ama Türk çayını görsünler diye böyle bir şey yapmak istedim. Şimdi hemen sunumda. Şöyle biraz deminden, şöyle biraz da. suyundan. Oo, oh, biraz sert acaba. De de, jövő. Jövő. <laughs> mi -e? oldu ya Ezért nem ment akkor nekem otthon. Hát én egyben <laughs> lefőztem. Pedig láttam a ja. török sorozatokban, hogy külön kell löntögetni. Hát én egyben megfőztem. Hát a <laughs> csak enteresan bir şey ya. Macaristan'da Na milyen az illata? Isteni az illata. Az illata az jó. jó, gyönyörű az szép a színe. Szép Nagyon <laughs> meleg. Ez finom az a tojó. Most komoly. Azt hittet, hogy kávét iszunk? Bir de Macaristan'da hani çay dedikleri zaman siyah çay içmiyorlar. Burada meyve çay içiyorlar. İçine limon sıkıyorlar. Ee, ondan sonra da tatlandırmak için de ya bal döküyorlar işte içine ya da şeker koyuyorlar böyle. Ayistinin böyle sıcak halini içiyorlar burada. Ez ne ben finom. Ben de bir tadına bakayım. Cukro, cukro da komoy bir atan. Cukro da iş lehet, citroma da iş. İzle iş sarint. Az a furcsa, hogy nálatok mindenki mindig iszak. Reggel esti, de ebben minden, hol mindenki. Így finom. Ez Bahte. Bindenki Herkes hoşuna gitti, herkes beğendi. Yani birazcık daha sert olduğu için hani belki beğenmeyebilirler diye düşündüm ama abi Türkçe'ni kim sevmez ya, herkes sever bunu. Ondan dolayı gayet güzel bir puan almış durumda. Şimdi bir sonrakine geçelim, bakalım ona ne diyecekler. Sırada Elma çayı var. Ve bunun da açıklamasını yapacağım zaten. Neden elma çayı getirdiğimi. Şimdi Türkiye'de bunu çok fazla içmiyoruz. Hani çok fazla bir alakamız yok aslında elma çayıyla. Ama Macarların elma çayına karşı özel bir ilgileri var. Sebebini de söylüyorum. İstanbul'a gelen, Türkiye'ye gelen turistlere her seferinde elma çayı ikram ediyorlardı oradaki işte işletme sahipleri, dükkan sahipleri. Ondan dolayı Macarlar elma çayına karşı inanılmaz bir ilgi gösteriyorlar, inanılmaz seviyorlar. Bak, Sabi'nin zaten yüzü de gülmeye başladı. Sağ sağ ol. Sağ ol, böyle bir megmelegitle. O yani, o. Ve çok çok lezzetli olacak. Sıcaklık da çok iyi. Evet, çok lezzetli. Ben de böyle bir megmelegitle çok Hani elma suyunun sıcak hali yani aslında, başka bir şey değil. Ez nagyon jó. Ez nagyon jó. Ezt csak a magyaroknak szokták adni a nagybazárba, és, és ezért ennyire híres az almatja -e a Magyarországon. Nem, Egyértelmű, hogy magyaroknak adják. Isten. Hát isteni! bevonza a magyarokat. Meghozza az aranyvásárlási lázunkat. Ja, tényleg <laughs> van. ja. <gül> a piacra. Szét akar nézni. Először megiszta ezt a teát, tehát én utána nagyon jó kedvű lennék. Mennék, jó, itt ez egy táska, egy kis cipőske, hop egy kis arany. Ja, bizim esznaftan utána tényleg zártan on numara, csak így biliolár, jár, yani insan da csak így taniolár. E, Magyarlar el da elmecseire kandriolár, onnan szörde tebi is tartik, hajér diyem biolár böyle. Alışverişe başlıyorlar onnan szörde. Megiszta a <laughs> pénztárcád, üres lesz. Ez jó, az <laughs> az jó az volt. Güzeldi. Tényleg magyarok vagyunk. Ez, ez nagyon komoly egyébként ez, ez maga, magasan nagyon finom. Na hát örülök, hogy ízle. Ez olyan, mint a kora, amikor amikor szalámit így nyomtuk befelé, mert ja, ja, ja. Isten Ez ugyanaz. Hmm. Na örülök, hogy bejött Ézé. akkor. Viszont a hogy éjszéjegyecsenim most. És most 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 ez nagy hogy lássuk. Te lesz. Hát, egyből kitaláltad. Így van, így van. Van orra. Ez jó beszélgetéshez, mert ha valakivel beszélgetni megyünk el, akkor először beszélgetni, és akkor... Ne kell várni, mivel külje. Kicsi szűrcsölés. Ez is nagyon finom. Full narancs. Ez is finom. Ezt is a magyarok csalogatására használnák. Ez is gyanúsan nagyon finom. Ez is egy ilyen Édes, élmény. Aranyra való vágyakozás, kerkentő, de ácska. Nem <laughs> meleg van tőle. Hú, én is nagyon lehizettem különben. lan ne şamparlı o sıcak meleği. Söz yak abi yazacağında. Az mı glacik o pamralo? Şu an Temmuz'un sonundayız. Saatine bak 40 derece ama bunu içiyoruz böyle bir şey ama ya ne yapayım ben de bu deremde geldim yani cari sana ben ne yapabilirim ki? Bana iyice mi yatlam haladunk böyle? Ha ne? A hönmüşe. Tam ta hönmüşe. Affan da koy ben aga ben ne Tam Türk adam yani. Ki göz gözü fozattım. Ee, güzeldi ama ben bile terledim bir ara. Ben de sıklam oldum zaten. Ee, iyiydi güzeldi ama yazın ortasında çok fazla hani böyle içilebilecek bir şey değil. Tabii, tabii Mati, yani içerim diyor. Gayet güzel diyor. Sıcakta sıcak içecek içilir zaten diyor. Şimdi son turumuza geçiyoruz. Bakalım son içeceği nasıl? <laughs> A kahve hazırladım sizere değerli arkadaşlarım. Fincanı bile Türkiye'den getirdem abi. Ez az, az eredeti török kávé? Ez az eredeti török kávé. Egészségetekre. Egészségetekre. Ez forró lesz. Ó, nagyon szabad. 10 koridális választák. Ha nem, ha nem akarsz aludni éjszaka. A bulájba, <hítható> be egyet. A bulájba, akkor Ha buláj van, akkor... A sorozatokban mindig kávéznak. Te a kávé, meg te a kávé, meg te a kávé. kávé. <laughs> És melyik sorozatokat nézed akkor? Az Erkencsikus volt ugyan nagy kedvencem, Eperillata. Uh -huh. Csilek-kuxo, Gáli Igen. Aztán, Aztán a Vörös Hajú Lány van benne, aki énekel. Demetőz, de mi ennek az új sorozata, ami most volt? Ez a, a sorozat, az Otthonod? valami ilyesmi a címe? Már hát én nem tudom, egyáltalán nem is tudnék, hogy miért, de mit csinálod, bántasz, hogy <laughs> filan diyorum ama <laughs> bilmiyorum ben hangi Türk Allah Allah. dizileri Allah. oldu. Aşkım, <laughs> yani. <laughs> ya, yani bu kadar, aynen öyle işte, hani tepkimde. <laughs> Abi neler varmış ya, Macaristan'da diyorum ya o kadar çok Türk dizisi izliyorlar ki insanlar. <laughs> Hani benim hayatımda duymadığım böyle bilmediğim şeyler bir de şimdi hani Macarcasını söyledikleri için e, Türkçesi olsa belki bilirim de Macarcasını hiç hiç bilmiyorum yani hiç alakam yok. Van egy olyan oldal, hogy török romantikusok. És akkor mondjuk ilyen évi háromszor vagy kétszer engedik, hogy szólnak, hogy mikor lesz nyitva az oldal, és akkor kell regisztrálni. És akkor láthatod a sorozatok <laughs> részeket, érted? Minden fel van tévé, meg le van fordítva. De ezért olyan no. harc megy, mondjuk nyáron is volt egyszer nyitva, nem, ősszel volt egy szerintem egy ilyen napjuk, İşlemarattım rüya. İşte ne, ne de medya korsu. Az iyi hatırlıyorum. Registrener olarak Türk romantik usul kol dora. Matek deydim, tutsaro. Ben de. Ben de, ben de. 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 így de. Ben de. Ben de. Ben onu

Ya pohar mı kendi? A pohárba kell nézni. Nasıl tabii ki yani ya? Ja. Ja, ne bilmiyorum kahve falı bilen var mı, gören var mı, hani almaya bilen var mı bilmiyorum da böyle böyle bir. En kullanmak olduk. Hullám ebbe az Aha. életben mostanság. Szóval hullám völgyeket? Egyébként nem értek hozzá. <laughs> Senki sem ért hozzá. Hát én, én, én is nem is tudom mit látok. Na itt egy na, óriási nagy hegy van. Igen. És egy hegy. És, és, jól és jól ennyi. A. És van egy ilyen púpja is utána. Hát az a hegycsúcs Egy púp. <suk> de még e egy, ilyen kis külön kis mi? Valami csoda. Hát, hogy Youtube meghozza nekem a csúcsot. Ja, <laughs> de hát én már hiszem, hogy semmi ezzel nem örülök. Ne görre biliollár bundan, ne ne annyi mind de hát ide se hál, még az is van, hogy a, ezt a kis tálat így lecsepegteted, és akkor, és hogyha lecseppen, akkor be fog válni az, amit kívántál. Kívánj valamit. Evet. Ya bilmiyorum doğru bir şey mi yapıyorum şu an? Saçma bir şey mi ama eee hani bunu böyle ters çevirince hani bu aşağıdan damla damlayınca hani dileğim mi gerçekleşiyor? Ne oluyor? Öyle bir şey vardı galiba ama dileği gerçekleşecek galiba. Evet, artık Falda baktık. Türk ne içeceklerini yani. de denedik. Her şeyi yaptık. Mike is that like you Ne kadar az orange çalogatı. Aa, az almalı. Az almalı Sa benim favorisi elma çayı. Dettik. Ne kadar mı şu ya sa ama? Elma çayı iki oldu. Mate. <gülüyor> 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 yani Macarların favorisi elma çayı oldu. İşmeyi kazanıl biz şey yok. Hemen kontrol ettik. Ben değil geçer. Artık ama legnyengim lancım, savunucuğu iyi volt. X işaretini atıyoruz o zaman. Böylece bu şekilde bugünkü bölümümüzün de sonuna geldik. Bugünkü videomuzu izlediniz ve vakit ayırdığınız için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Görüşürüz. <laughs> görüşmek üzere. Görüşürüz. <laughs>